Herkese merhaba, ben Alper. Bugün yanımda videolarda arkada görmüş olduğunuz monitörün incelemesiyle karşınızdayım. Bu monitör birçok videoda arkamda bir video eşliğinde Philips'in Hue ışıklarını senkron bir şekilde çalışarak bir arka plan oluşturmak için kullanıyordum. Aynı zamanda da MacBook Air'ımı ve Mac Studio'mu bağlayarak bir iki ay kadar bu monitörde iş, yazılım, e, video editi gibi işlerle uğraştım. Ve bugün size bu monitörün incelemesiyle beraber bu monitördeki bir yıllık deneyimimi anlatacağım. Aynı zamanda bu monitörün servisiyle ilgili de deneyimlerimi anlatacağım. Önce monitörün özellikleriyle başlayalım. Monitörümüz kırk üç inçlik bir ekran boyutuna sahip olup üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel çözünürlüğüne sahip. Bu da dört K bir ekran olduğu anlamına geliyor. Panelimiz V A olup yenileme hızı altmış hertz oluyor ve dört M S'te bir gecikmemiz var. Bu ekran beş binde bir kontrast oranına sahip ve S R G B yüzde seksen beş ve Adobe S R G B yüzde seksen beş oranında gösteriyor. Bu aslında pek renk doğruluğu monitörü olmayacağını da anlamış olursunuz buradan. P üç zaten hiç desteklemiyor. Ama monitörümüzde şöyle güzel bir olay var. Monitörümüz aynı zamanda akıllı olduğu için dahili uygulamalarında YouTube, Netflix gibi birçok içerik tüketim programlarını kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda H D film cehennemi ya da H D dizi cehennemi, <laughs> onlar özellikle çok kullanılıyor. Oradan da internet tarayıcısı üzerinden de o sitelere girip film ve dizi izleyebiliyorsunuz. İsterseniz Twitter bile açabiliyorsunuz. Twitter'ı kaldırıyor ama optimizasyon sıkıntısından dolayı biraz kasabiliyor. Teknik özelliklerine devam edelim. dört gigabaytlık bir hafızaya sahip ve Tizen işletim sistemiyle geliyor. Tizen, Samsung'un güncel televizyonlarında kullandığı bir işletim sistemi. Tizen işletim sistemiyle gelmesinin bir artısı da şu. Eğer Philips'in Hue ışıklarını kullanıyorsunuz benim gibi, Philips'in Hue ışıklarını monitörünüzle ya da televizyonunuzla eşlemek için ya da nasıl desem senkron bir şekilde renk, e, göstermesini isterseniz, hani benim videolarda arka planlarda yaptığım gibi, şu anda gösteremiyorum çünkü farklı bir yere aldım onları. Bunun için de on beş dolarlık bir ücret ödüyorsunuz Tizen televizyonlarda kullanabilmek için bunu. Ama bu tek seferlik bir ücret ve Hue'nuz varsa kullanabilirsiniz ya da böyle bir şey yapmak istiyorsanız tabii ki de kullanmak zorunda değilsiniz. Yani çoğu artısı bu ve daha yeni bir işletim sistemi olduğu için daha böyle uzun ömürlü olduğunu söyleyebilirim. Ama arada kafayı yiyor, bir yeniden başlatmanız lazım. O da daha çok bug'lardan dolayı, yeni yeni çıktığı için bug'lardan dolayı. Yeni yeni dediğime bakmayın, dört yıldır piyasada. Monitörümüzün boyutlarına gelecek olursak boyutları ve ağırlığını bir kenara yazıyorum. Burada ne ben size söyleyeyim kafanızı karıştırayım ne de siz, e, benim söylediğimi dinleyin kafanız karışsın. E, siz elinizde bir mezura varsa ölçebilirsiniz. Ama on altıya dokuzluk bir monitör olduğunu da söyleyeyim size. Şimdi monitörümüzü akıllı yapan şeylere geldik. Yani Samsung televizyonlarda, çoğu Samsung ya da herhangi bir markanın akıllı televizyonlarında olan akıllı televizyon özelliklerine. Şimdi bunun için iki seçeneğiniz var. Yani bunu kontrol etmek için iki seçeneğiniz var. Birinci seçenek bir adet telefonunuz varsa kontrol edebiliyorsunuz. İkincisi kutu içeriğinden dahil çıkan kumandayla. Kutu içeriğinde başka bir de H D M I kablosu çıkıyor. bir metre uzunluğunda güç kablosu ayağı çıkıyor. Bu monitörümüzde iki adet H D M I, iki adet U S B iki sıfır ve bir adet altmış beş wattlık Type-C girişi var. Type-C girişinden isterseniz benim yaptığım gibi Mac'inizi ya da başka bir bilgisayarlarınızı bağlayabilirsiniz. Ya da H D M I girişinden bir soundbar bağlayabilirsiniz ama H D M I A R C versiyonunda versiyonu olan H D M I bir girişine takmanızı öneririm. A R C olunca bir tık daha soundbarlar iyi çalışır ve bu portlarda bu kadardı. Eğer Type-C tarafından bir Mac'inizi ya da bilgisayarınızı bağladıysanız U S B iki sıfır portlarını, cihazın üzerindeki U S B iki sıfır portlarını U S B ya da hard disk bağlamak için kullanabilirsiniz. Bir S S D bağlamanızı önermiyorum kesinlikle çünkü çok çok düşük okuma ve yazma hızları alırsınız. Onun dışında teknik özelliklerde söylemeyi unuttuğum bir şey var. Ekran üç yüz nitlik bir parlaklığa sahip. üç yüz nit sizi pek böyle iyi değil falan diye şey yapmasın. Şu anda parlaklık fullde ve stüdyo ışıklarının altındayız. Ekranı zaten kameradan net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Ben de buradan bakınca mesela çok net bir şekilde her şeyi seçip okuyabiliyorum. Şimdi bu akıllı özelliklere geleceğiz. Kumanda, telefon. Hangisini seçersiniz? Ben kumandasını kullanmıyorum. Çok çirkin bir tasarıma sahip. Ee, bir de çok küçük. Her an elimde kırılacakmış gibi duruyor. Ama Type-C girişi var. Yani pil değiştirmek zorunda kalmıyorsunuz. Type-C bir e, telefonunuz varsa ya da herhangi bir Type-C cihazınız varsa onun şarj aletiyle şarj edebiliyorsunuz. Ortalama on dakikada şarjı yüzde yüz oluyor ve dört aya kadar pil ömrü size sağlıyor. Bir yıldır kullandığım için beş ay bundan kullandım. Baktım böyle dört ayda bir şarj edeceğim falan filan. Bir de çirkin bir şey kenara attım. Ama tabii isterseniz Samsung'un teknik servisinden Samsung'un güncel televizyonlarında bulunan siyah büyük güneş paneliyle şarj olup Type-C paneliyle de şarj olan bir kumandasını temin edebilirsiniz. Siyah olduğu için daha iyi çünkü monitörümüz de siyah ama bunu bir türlü anlamıyorum neden beyaz koyduklarını. Ben de otuz iki inçi vardı, siyahtı, işte büyük televizyon kumandasıydı ama pilliydi o da. Yani arada kalmış biraz. Şimdi ekran kaydımı başlattım ve size bu SmartThings uygulamasını göstereceğim. Çünkü monitörümüz SmartThings uygulamasından bağlanıp telefon kontrollerini sağlıyor. SmartThings uygulamasına girdiğimizde eğer favorilerinize eklediyseniz direkt zaten monitörünüz karşınıza çıkıyor. İsterseniz buradaki küçük widget'tan sağ üstteki güç tuşuna basarak monitörünüzü kapatıp monitörünüzü açabilirsiniz. Bu widget sayesinde direkt kapa aç yapabiliyorsunuz. Monitörünüzü eğer bu uygulamadan açarsanız ve eğer bir bilgisayar bağlıysa bu ekrana denk gelebilirsiniz.
Onu da şimdi göstereceğim. Bu güç tuşu dışındaki o küçük widget'a dokunduğunuzda büyük bir ekran açılıyor ve aşağıdan bir kumanda fırlıyor. Bu kumandayı tutup yukarı çektiğimizde ise aslında büyük bir kumandamızın olduğunu fark ediyoruz. Yani telefonumuz aslında şu anda bir kumanda. Hemen ana ekran tuşuna basayım ve ana ekrana gideyim. Ve YouTube'u tekrardan açayım şuradaki widget'tan. Evet, şu anda YouTube geri açıldı. YouTube'u böyle widget'larla açabiliyorsunuz. Şimdi buradaki uygulama kumandasına bakalım. Yukarıdan aşağı sayacak olursak güç tuşu var. Eğer bir şey aramak istediğinizde normalde kumandayla tek tek seçmeniz lazım. Onu seçmek istemiyorsanız sağ yukarıda üç noktanın sol tarafında bir büyüteç var. Ona bastığınızda zaten arama yapabiliyorsunuz direkt telefonunuzun klavyesini kullanarak. Aşağıda bu sol soldan sağa söyleyeyim. Sol tarafta bu eski büyük böyle kallavi ve hiçbir şekilde minimal olmayan kumandalardaki e, dört tane renk vardı. Hatırlayanlar olur. Onlar var. Onun dışında Multiview özelliği var. Multiview özelliğini hemen size göstereyim. Multiview özelliği sayesinde isterseniz telefonunuzun ekranını görebiliyorsunuz. İsterseniz bilgisayarınızı, isterseniz de telefonunuzun kamerasını webcam olarak kullanabiliyorsunuz. Benim yap sekmesine tıkladığınızda burada benim yapta iki tane seçenek çıkıyor karşınıza. Burada iki tane ekranı yan yana koyabiliyorsunuz. Bunlar yirmi yedişer inç oluyor o zaman yan yana koyduğunuzda. Ya da sağ yukarıya on altı inçlik bir ekran koyup kırk üç inçlik ekranda kendiniz kullanabiliyorsunuz. Şimdi şunu seçeyim. Yalnız bunda bir şey söyleyeceğim. Eğer bilgisayarı seçerseniz YouTube'u seçemiyorsunuz. Telefon, harici bir laptop ya da kamera seçebiliyorsunuz. Baştan söyleyeyim. Kamera seçelim. Kaydet diyelim. Kaydetmeyi yaptıktan sonra da burada gördüğünüz üzere burada Mac'imin ekranı gelecek. Ama Mac kapalı olduğu için gelmeyecek. Ee, burada da mobil cihazımızı, yani SmartThings'e kayıtlı olan mobil cihazımızı istediğimiz olanını webcam olarak kullanabileceğiz. Buna tekrardan döneceğim. Şimdi devam edelim. Sağ tarafta da bir mikrofon var. Bixby kullanabiliyoruz. Mesela Turn off lights. Normalde burada tanımlama yapabilmem lazımdı. Çünkü İngilizce kaydetmiştim telefonu ama SmartThings'in senkronizasyon sıkıntısından dolayı stüdyoyu Türkçe kaydetti ve söyleyemiyorum bunu. Ama sağa gidip stüdyoyu seçtiğimde sizin görmediğiniz taraftaki Hue ışıklarım kapandı şu anda. Turn on lights. Ama turn on dediğimde çok iyi bir şekilde çalıştı. Bu bir tık SmartThings'ten kaynaklı aslında. iPhone olduğu için bu e, kontrol ettiğim telefon.
SmartThings pek eşlenmeyebiliyor. Bir zaman lazım bunun için. Bu da iPhone şarja takılı olduğunda senkronizasyon yapıyormuş Samsung'un dediğine göre. Ama HomeKit'te işte direkt ayarladığınızda tüm cihazlarda ayarıyor, ayarlanıyor. Uygulamadaki kumandadan devam edecek olursak aşağıda kocaman bir tane trackpad gibi bir şey var. İsterseniz sol yukarıdaki bu ok şeyine tıkladığımızda direkt kumanda normal bir el kumandasında olduğu gibi e, basa basa geçebileceğimiz, hani üstüne basıp kaydırmak yerine basabileceğimiz bir e, yer açılıyor. E, bu da direkt evrensel kumanda şeyi. Ama ben trackpad'i daha çok tercih ediyorum. Sağa sola kaydırdığınızda Taptic Engine'la feedback veriyor size, hani geri bildirim atıyor. E, ayrıca şey, bu kumanda olayı da geri bildirim atıyor ama ben trackpad olayına alıştık, alışınım. Alışkınım çünkü bir yıl önce bu trackpad olayı vardı sadece, normal kumanda olayı yoktu. Aşağıda home tuşu, play, pause ve geri tuşu var. Bunlar aktif bir şekilde geri tepkime veriyor tekrardan ve gecikmesiz bir şekilde çalışıyor. Bu çok güzel bir şey, gecikmesiz bir şekilde çalışması. Ben burada bastığımda direkt burada duruyor. Tekrar bastığımda direkt başlıyor. Şimdi aşağıda böyle bir menü var. Bunu istediğimiz şekilde sağa sola kaydırıp seçenek yapabiliyoruz. Mesela en soldan başlayacak olursam bu eski televizyon kumandalarındaki dört tane renkten çıkıyor. Kırmızı, yeşil, sarı, mavi olanlar. Bir sağa kay, onların ne işe yaradığını bilmiyorum orada. Bir sağa kaydırdığımızda olur da bir şifreniz oldu, oluyor diyelim. Ya da bir televizyon şeyini kullanıyorsunuz. Bu televizyon özelliğini kullanıyorsunuz. Yani ne gibi Digiturk T V Plus gibi şeyleri kullanıyorsanız kanallar arası geçiş yapmak için, kanal numaranızı yazmak için numerik tuş takımı var. Yan tarafa kaydırdığımızda üçüncü sıramızda ses, ses tuşumuz, sessiz alma tuşumuz, e, kanal bilgisi tuşu. Bu tuşa bastığımızda YouTube'da da çalışıyor. Bastığımızda işte tekrardan bilgilerini gösteriyor. Bir kere geri yaptığınızda o kayboluyor. Ve kanal e, değiştirme tuşumuz var. Bunlar normal, yani bu kanal değiştirme tuşu olsun. Hani hem kumandadaki hem buradaki e, direkt T V Plus ya da Digiturk o gibi hani kablo, yani kablolu kanal diyelim, hani eskiden öyle diyorlardı. Onları kullanıyorsunuz, aktif oluyor. Onun dışında YouTube'da, Netflix'te aktif değil bunlar. Bir tur daha sağa kaldırdım, kaydırdığımızda benim genelde kullandığım arayüzü görüyorsunuz. Ses ayarlama fonksiyonu var. Sessiz alma fonksiyonu var ve e, benim kullandığım son dört uygulama var. Ve bir sağa daha kaydırdığımızda e, o ekranın devamı oluyor. YouTube var. Ben buraya ana ekranı daha fazla eklersem eğer daha fazla uygulama gözükecek. Daha çok kumanda arayüzü böyle ve çok güzel bir arayüzünün olduğunu söyleyebilirim. Ben hatta normalde kendi kumandasını kullanmak yerine bunu kullanıyorum. Şimdi Diğer arayüze gelelim. Source and Apps yazıyor yukarıda. Onu bir kere tıkladığımızda Source'da U S B ve mobil kamera ve bilgisayar sekmesini görüyoruz. Eğer bilgisayar sekmesine dokunursam direkt buradan MacBook'a geçmeye çalışıyor Type-C bağlantısından. Ve bu Type-C bağlantısı şu anda MacBook tamamen kapalı olduğu için açılmayacak. Ve U S B ve U S B ve mobil kamera seçeneğimiz var. Ona tıkladığımızda da gördüğünüz gibi bir kamera bağlayarak Smart Monitör cihazınıza yeni deneyimleri keyfini çıkartın diyor. Burada şöyle bir olay oluyor. Bu monitör akıllı olduğu için Microsoft'un Office, Word gibi uygulamalarını desteklerken Google Meet, Zoom uygulamalarını da destekliyor. Yani siz bir toplantıya ya da derse girecekseniz bu monitör üzerinden gidebiliyorsunuz. Bluetooth seçeneğimiz var. Bluetooth beş nokta sıfırı kullanıyor ve Bluetooth beş nokta sıfır ile de klavyenizi, mouse'unuzu ve kablosuz kulaklığınızı çok rahat bağlayabiliyorsunuz bu monitöre. Onun dışında burada da kamera, U S B kamera bağlayabiliyorsunuz isterseniz U S B iki sıfır portlarına ya da mobil kameranızı kullanabiliyorsunuz. Onun nasıl çalıştığını göstereyim. Bir geri geldiğinizde ana ekranımızdayken, yani M yedinin ana ekranındayken kamera sharing'i görüyorsunuz. Ona bastığınızda biraz bekletiyor ve şu anda telefonumuzun ön kamerasını webcam olarak bize kullanıma sunuyor. Bu çok güzel. Bir çok az bir gecikmesi var ama karşı tarafa sesinizle senkron gittiği için e, görüntün önce geldi, sesin sonra geldiğinin olayları olmuyor. Bunu çok denedim arkadaşlarımla konuşurken, Zoom'da derslere girerken çok denedim ve e, beni hiç yarı yolda bırakmadı. Sadece telefonunuzu monitörünüzün kenarına sabitleyecek bir yer bulun yeter. Ve bunun dışında hemen buradan çıkalım. Source Apps'e geri girelim. Ve bunun dışında uygulamalar tarafında Prime, Netflix, Spotify, Apple Music ve YouTube. Bunlar benim ana ekrana eklediğim, e, uygulamalar. Bu ana, ekle-, ana ekrana eklediğim dediğimde şurada oluyor. Ana ekran tuşuna bastığınızda şurada çıkan beş uygulamayı bana gösteriyor. Buraya bu arada çok fazla uygulama koyabiliyorsunuz. Hani isterseniz bunun story içindeki tüm uygulamaları indirin. Hepsini koyabiliyorsunuz ve hepsini görebiliyorsunuz mobil uygulamanız üzerinden. Bunlara tek tık tuşta direkt geçiş yapabiliyorum. Prime Video mesela Netflix'e geçti, Spotify'a geçti. Gecikme neredeyse yok bu arada. Çok güzel böyle bir şeyin olması. YouTube'da da en son ona bıraktığınız şeyi devam ettiriyor. Bir geri geldiğimizde Smart Calibration var. Smart Calibration ne? Bu monitör H D R on destekliyor ve renk doğru olarak kötü, değil mi? Evet. Eğer telefonunuzun arka kameraları iyiyse Smart Calibration açtığınızda bu renk kalibrasyonu ve H D R kalibrasyonu yapabiliyorsunuz monitöre. Start Calibration dediğimde şurada gördüğünüz Karenin içine telefonunuzu koyup Start'a basıyorsunuz. Ve telefonunuzda sürekli fotoğraf çekmeye başlıyor. Ve bu fotoğrafları da Samsung'un cloud sistemine atarak düzgün bir ka-, e, renk kalibrasyonu sağlıyor size. Sadece renk değil, beyaz siyah dengesiyle beraber kırmızı, mavi, yeşil dengesi ve H D R dengesini de veriyor. Yani eğer bir monitörü ilk aldığınızda bunu yapmazsanız karşınıza kötü bir H D R çıkar. Ama bunu yaparsanız bir tık daha iyi bir H D R çıkar. Bunu ben geçen aylarda keşfettim çünkü güncellemeyle yeni geldi bu. SmartThings'e güncellemeyle. Ve benim yaşadığım H D R sıkıntıları şu anda bitti. H D R on, bu monitör normalde H D R on ama H D R on da pek iyi bir şey değil çünkü yeni bir monitöre geçtim ve yakında incelemesi gelecek bu arada. H D R bin destekliyor. Ona göre tabii ki de kötü ama bu kalibrasyonu yaptığınızda bir tık daha, bir nebze daha iyileştiriyor bu, e, H D R deneyiminizi ve renk doğruluğunuzu. Bu işlem bittikten sonra size bir ekran sunacak, bir demo ekran. Kalibrasyonlu halini ve kalibrasyonsuz halini mobil uygulamanızda seçerek görebiliyorsunuz. Dediğim ekran bu. Apply to Calibrated. Bu kalibrasyon eklendi, eklendiğindeki hali. Bu da orijinal hali. Hemen bir bakalım. İyi, tamam, bu yani kalibrasyonlu kalsın. Bitti dediğimizde de kalibrasyonumuz olmuş oluyor ve bitmiş oluyor. Yani uygulama sadedinde çok sade, minimal bir uygulama ve oldukça da güzel olduğunu size söyleyebilirim. Aynı zamanda eğer bu monitöre bu e, güncelleme geldiğinde uygulamadan da bildirim geliyor. Monitörünüze güncelleme geldi, güncellemek ister misiniz diye. Bu uygulama üzerinden güncelleyebiliyorsunuz ya da ayarlarından güncelleyebiliyorsunuz. İsterseniz bu arada parlaklığı değiştirebiliyorsunuz. üç yüz nitten aşağı yapabiliyorsunuz ama mesela benim gibi stüdyo ışıklarının altındayken dört yüz nite kadar çıkabiliyor. dört yüz elli nite kadar çıkabiliyor. üç yüz nite siz elle çıkartıyorsunuz. Üstüne sensörler var. Sensör sizin ortam parlaklığınızı algılayıp ona göre parlaklığınızı değiştirebiliyor. İsterseniz kapatabiliyorsunuz bu arada ama yine maksimum üç yüz nitte kapatabiliyorsunuz. Şimdi uygulamamızda işimiz bittiğine göre ben biraz bundan deneyimlerime bahsedeyim. İlk önce ben MacBook Air'ımı, yani şurada gördüğünüz cihazı kullanmaya başladım bundan ve oldukça iyi deneyimler alıyordum. Ama bilgisayar değiştirmek istedim ve, e, geçen aylarda Mac Studio'ya geçtim. Bu yeni M iki işlemcili Mac Studio'lara geçtim. Ve bunun da incelemesi yakında kanalıma gelecek bu arada. Ve bu Mac Studio'nun D C I P üç renk paletinin, e, kalibrasyonu dahili içinde geliyor. Direkt makinede geliyor, yani bilgisayarda geliyor. Buna eklerime gerçekten kötü oldu çünkü S R G B'nin yüzde seksen beşi ile Adobe S R G B'nin yüzde seksen beşini destekleyen bir monitörde P üç bekledim. Ee, ama bir televizyon olarak iyi olduğu için ben odamın görüntüsünü tekrardan değiştirdim ve bunu buraya televizyon olarak aldım. İstersem Universal Control ile MacBook'umu buradan görebiliyorum. Mac Studio'mdan kontrol edebiliyorum. İstersem de burada bir Stremio'dan, yani Mac'e bir Stremio indirip Stremio'dan bir, e, film açtığımda burada rahat bir şekilde izleyebiliyorum. Tabii ben buraya bir tane Apple T V alacağım. Çünkü benim, e, izlediğim streaming platformlarından biri olan Crunchyroll ne yazık ki bu, e, ekranın içinde uygulamalar kütüphanesinde yok ve internet sitesi de oldukça kötü olduğu için kullanmak istemiyorum. Çünkü bazen açılıyor, bazen açılmıyor kafasına göre. Ama şunu diyebilirim, eğer bir monitör alacaksınız ve bu monitörde iş yapıp hikayeli oyunlar oynayacaksınız, bu monitörü kesinlikle öneririm. Ya da bir öğrencisiniz diyelim ki, öğrenciler için bilemiyorum, yani yedi bin beş yüz lira bir, bir monitör. Şu anda akıllı monitörlerde bunun otuz iki inç on beş bin lira. Ben kırk üçü almadan önce, yani elime gelmeden önce bende otuz iki inçi vardı. Ölü pikselden dolayı biraz uğraştım ve değiştirdim ve Samsung burada beni çok süründürdü. Bu arada alır almaz kesinlikle ölü piksel testini YouTube'dan yapın. Ee, bir iki hafta içerisinde eğer ölü pikselli fark edip iade edemezseniz ya da değişim yapamazsınız, Samsung sizi o konuda süründürüyor. Haberiniz olsun, beni çok süründürdüler çünkü. Bu monitörü tavsiye ederim ama haberiniz olsun. Çünkü gerçekten film izlerken falan iyi. on wattlık hoparlörleri var. Hiç de olmayabilirdi bu arada hoparlörler on watt olmasına bir şey demeyin. Atmos ya da Dolby Vision desteklemiyor. Yani yedi bin beş yüz liralık bir ürün olduğu için desteklemesini de beklemiyordum. Ama, e, farklı markaların kırk üç inçlik televizyonlarında, yani yine desteklenmeyen televizyonlarının fiyat bantlarının on on iki bin lira olduğunu da öngörürsek bu yedi bin beş yüz liralık cihaz gerçekten çok güzel. Herkese öneririm bu arada. Kendisi de yani uzun süre gidiyor. Bir yıldır bende. Ve büyük ihtimalle bir altı yıl daha bende kalacak. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.